Sevgili YouTube hoş geldin. Bugün Riftbreaker'da işimize yarayacak 11 ipucuyu size takdim edeceğim. Şimdi ilk önce anlatmak istediğim şey Survivor ve Campaign modun farklılıkları var. Bunlardan bir tanesi, şimdi bu araştırmaya geldiğiniz zaman Survivor modda bu alien araştırmaların hepsi açık. Hepsi açık olduğu için hepsini sıradan yapıyorsunuz. Ama gel gör ki Campaign moda geçtiğiniz zaman şöyle bir şey oluyor. Campaign'in çeşitli görevleri var. Onları yapmanız gerekiyor ilk başta. O görevleri yaptıkça çeşitli teknolojiler açılıyor ve öyle ilerleyebiliyorsunuz. Bunun ilk başta ayrımını yapalım. Şimdi Campaign'de farklı çeşitli bölgeler var. O bölgelere gidip çeşitli questleri yapmanız gerekiyor. O questleri yapmazsanız teknolojiniz ilerlemiyor.
Let's gather more samples
Şimdi bu Campaign görevi açık. Bakın. Gördüğünüz gibi burada çoğu yapılmamış. Burada diyor ki Viterus Implaxus Corulusu açman lazım. Bunun DNA'sını topluyorsun. Bu bir tür yaratık veya bitki de olabilir. Buradaki mesela açılmamış. Bak kilitli. Ama Survivor modda hepsi açık. Hepsini yukarıdan aşağı takır takır ilerletmeniz gerekiyor. İlk ipucumuz bu olsun. Şimdi diğer bir ipucumuza geçecek olursak.
Iron deposit depleted.
<coughs> İkinci ipucumuz şöyle bir şey.
Carbonium deposit depleted.
Şimdi biz binaları kuruyoruz ya. Mesela şuraya bir tane kuralım. Böyle binaları kuruyoruz. Herhangi bir bina olabilir. Sonra biz bu binaları yükseltmek için şu sekmeye gelip buradan levelini atlatıyoruz. Biliyorsunuz her levelde farklı gereksinimler oluyor. Enerji üreten birimler daha çok enerji üretiyor. Şuradan hemen kontrol edebiliriz. Bakalım. Şimdi saniyede 20 enerji üretiyormuş. Peki ben bunu arttırayım. Şunları da arttırayım, göstereyim.
A new technology has been developed.
Iron deposit depleted.
New blueprints are available for crafting.
İşte storage'ler daha fazla şey biriktiriyor.
Carbonium deposit depleted.
Ammo faktörü daha çok üretiyor. İşte bu materyal, solid materyal daha çok materyal biriktiriyor. Şimdi şuna bakalım. Bak 40 enerji elde ederken ilkle ikinci leveli, ilk leveli bunun 20 enerji üretiyor. Rüzgar güllerine bakalım. 12 enerji üretirken kalkıp buradan bakıyoruz ki 24 enerji üretiyor.
Iron deposit depleted.
Yani biz bunu yükseltmeleri yaparsak daha az birim, daha az kaynakla daha çok şey üretebiliyoruz.
Carbonium deposit depleted.
Ama alta basarsanız şöyle bir durum var. Alt tuşuna basılı tutarsanız bu direkt elinizde en son level, yani o binanın en son leveli hangisiyse direkt onu kurar.
A new technology has been developed.
Şöyle gösterelim.
New blueprints are available for crafting.
Yani bu size hız kazandırır. Direkt birimleri böyle çat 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 yükseltmenize gerek kalmaz.
Iron deposit depleted.
Burası görüyorsunuz level 2.
Carbonium deposit depleted.
Bu level 3. Mesela level 3'te 80 enerji üretirken level 2'de 40, level 1'de 20 enerji üretiyor. Şimdi rüzgar gülü bakın level 3.
A new technology has been developed.
Yani bina yaparken biz alta basılı tutacağız ki yaptığımız bina en son leveli neyse, neyi geliştirdiysek onunla kurulsun.
New blueprints are available for crafting.
Ya bu size bayağı hız sağlayacak. Üçüncü ipucumuz da biraz da hareket kabiliyetimizi görmek.
A new technology has been developed.
<coughs> Şimdi burada taba bastığınızda böyle bir harita çıkıyor ya.
New blueprints are available for crafting.
Bu haritada şöyle bölgeler var. Bunlar yarıklar, riftler. Biz rift'i nasıl şey yapıyorduk? Şuradan rift'i koyuyorduk bak. Bu rift, bu yarıklar bir yerden bir yere teleport olmanızı sağlıyor.
Iron deposit depleted.
Ama teleport olmanız için taba basmanız lazım. Şu bölgeye gideyim derseniz oraya direkt ışınlanıyor. Bu haritadan, tab haritasından bakacaksınız. Işınlanmayı böyle çözeceksiniz. Bir de şöyle bir şey var. Mesela buraya geldiniz. Şurada durayım. Şimdi eğer ben şu bölgeye gidersem taba bastığımda şurada bakın bak en son kaldığım nokta var. En son kaldığım noktaya bir işaret bırakıyor yani. Hani burada bir kapışma var, acil buraya geçtiniz.
Iron deposit depleted.
Tekrar bu kapışmaya geri dönebilirsiniz. Bakın orada rift yaratmamışım ama oraya geri dönebildim. Şöyle yapalım tekrar. Tekrar göstereyim. Bakın burada tekrar yani son gittiğiniz, son ışınlandığınız noktaya bir ışınlanma noktası atıyor diyebiliriz buna. Bu da çok hızlı pratiklik sağlıyor. Bu da sizin çok işinize yarayacak. Şimdi bizim oyunda en büyük sıkıntılarımızdan birini enerji. Enerjiyi çok rahat üretmeniz için işte rüzgar gülü, işte güneş panelleri falan cart curt üretiyorsunuz ama ya ben şöyle kısa yol ve rahatlatıcı bir şey buldum. Şimdi biz biyomasları sağdan soldan yaratık keserek falan ağaçları parçalayarak toplayabiliyorduk. Ama şöyle bir bina var. Kultivatör. Bu belirli alanda gördüğünüz gibi yuvarlak çember almış. Buraya bitki ekiyor. Bu kultivatörü Harvesting Station kuruyorsunuz yanına. Bu da üretilen bitkileri topluyor. Görüyorsunuz bak 22K'lık bir biyomasım var. Bu biyomasları da Plant Biomass Power Plant'ları bulacaksınız. Bunlar da saniyede bir tane biyomas kullanıp 100 enerji elde edecek. Yani bu da ilk leveli daha. 250 level, 250 enerji üretti. Yani ilk başlarda gaza geçmeden, gaz enerjisine geçmeden bunlarla elektriğinizi çok iyi sağlayabilirsiniz. Bir diğer de rahatlatacak binalardan biri de biocomposter diye bir şey var. Bu suyla ve biyomasla birleşip size yanıcı bir gaz çıkartıyor. Bu yanıcı gazlarda da elektriği şunla, gaz power plant'le yakarak
A new technology has been developed. New buildings are available for construction.
New blueprints are available for crafting.
güzel enerji elde edebilirsiniz. Mesela bu ilk leveli 500 enerji. Alta tekrar basalım. Yani 3 levelde de 1000 enerji üretecek. Yani gördüğünüz gibi benim şu an şu lokalden çıkalım.
Steel storage is full.
Şöyle alanımıza girelim.
Build more storage facilities.
19K enerji üretiyorum burada. Yani ilk başlarda biyoması yakarak enerji elde edin. Sonra komposterla onu gaza çevirin.
Our base is low on power.
Gazı da bir yerde depolayın. Depoladığınız gazı da sonra bu şeylerle, gaz neydi bunların adı? Gaz power plantlarla yakarak enerjiye çevirin. Şimdi bir diğer enerji türümüz ne bizim? Doğalgaz abi. Doğalgazı kullanmak için şu yeşil alanlar var ya, suluk diye geçiyor. Şuraya hızlıca gidip buradan bir bakalım. Şimdi bu sulukları, asit muhtemelen bu. Bu asitleri önce bir yere depolayın abi. Sludge diye yazıyor. Bu asitleri depoladığımız yerden <laughs> merkeze getiriyoruz. Merkeze getirdiğimiz zaman şöyle ayrıştırıcılar var. Bunun adı ne? Gas Filter Planting. Bunlar bize yanabilir gaz çıkartıyorlar. Bu yanabilir gazı da burada gördüğünüz depolara saklıyoruz. Burada biriktiriyoruz. Bakın 32K'lık yanabilir gazım var. Bu gazı da gaz power plantinglere koyacağız. Buraya koyduğunuz zaman hakikaten enerji sorununu yavaş yavaş çözmüş oluyorsunuz. Yani çok iyi defans kurabilirsiniz artık. Bu defansları kurduğunuz sürece kolay kolay saldıramazlar size. Yani şu suluklar hakikaten değerli. Şimdi diğer bir ipucumuza geçelim. Şimdi daha çok enerji falan bunlardan bahsettik ama bizim silahlarımız da çok önemli. Silahların görmüşsünüzdür. Şurada <laughs> pardon. Bak. Şimdi şurada bakıyoruz. Şu silah görüyorsunuz, bunlar gri. Bunlar level atladıkça rengi değişiyor. Yani bu gri ile bunun arasında bir DPS farkı var. Sonra mora dönüşüyor. En güçlüsü kırmızı. Kırmızı silaha ulaşmanız lazım. Mavi idare eder ama yani campaign modda çok ağır saldırı altındaysanız bunlar artık maviler bile işe yaramıyor. Bu renkler bunların DPS'ini gösteriyor. Mesela Flammable'ın görüyorsunuz 31-35 damage arası bir damage'ı varken mavi renkteki, mor renkteki 38'e 42 damage'ı var.
Ya da 47 ile 52 yazmış zaten yukarıda. E peki bir kırmızıya bakalım abi. 58 ile 68 damage arasında bir şey var. <coughs> Bunlar önemli. Bunları kullanarak daha hızlı, daha güçlü, daha seri kesip rahatlatabilirsiniz koloninizi. Şimdi silahlara mod eklemeyi de gösterelim burada. Şimdi gördüğünüz gibi bu silahın buradaki modu boş. Buraya basıyorsunuz. Burada çeşitli modlar. Bunlar yaratıklardan falan düşüyor genelde. Bak mesela daha az ammo harcayacak. Speed'i artıyor. Şuradan bakalım. Rate on Fire %18 artıyor. Yani saniyede 70 iken bunu 10 daha ekleyecek, 80'e çıkaracak. Rate on Fire'ını arttırıyorsun. Buradan bu modu buraya koyarak equip ederek arttırabilirsin. Silahların hepsinde modlar yok ve bunlar şu an gri. Genelde mavi, kırmızı, morları da daha çok çıkıyor. Bir de bizim bu taretlerimizde de modlar var. O modda şuradan açıyoruz. Şuraya basıyoruz. Burada gene range'ini arttırıyor, damage'ini arttırıyor. Tabi topsa biz bunu range koyabiliriz.
Okay, let's do that as soon as we've secured our current objective.
Şimdi bunları koyduğunuz zaman da şöyle bir şey oluyor. Gördüğünüz gibi yok oluyor bak. Şunu equip ettik. Yani bu modlardan o kadar çok bulmanız lazım ki her bir birime bir tane koyabiliyorsunuz. O önemli. Bunu unutmayın. Şimdi bir ipucu daha vereceğiz. Şimdi bu ipucu şöyle bir şey. Şimdi biz Survivor oynarken tek bir bölgemiz var. Tek bir bölgede tüm madenleri toplayabiliyoruz. Teknolojimizi arttırıyoruz. Ama Campaign bölümünde öyle değil. Campaign'de level atladıkça ve belli questleri çözdükçe başka bölgeler açılıyor. Mesela bu bölgede Gather Acidic ES Samples. Burada örnek toplayın diyor. Volcanic areası var. Strago's Nest diye bir yer var. Şu Renodated Consecration burası mesela Renodated çıkarabileceğiniz yer. Burada Hazenit çıkıyor. Tanzenit çıktığı bölge var. Ama Survivor'da neydi? Hepsi tek bir haritadaydı. Tek bir haritada hepsini çıkarabiliyorsunuz. Burada Open Rift diyerek diğer bölgelere ışınlanıyorsunuz. Gene orada koloni kurmanız lazım. Enerjinizi, binalarınızı kurmanız lazım. Ama Survivor modda öyle bir şey yok. Şimdi diğer bir ipucumuza geçelim. Bu ipucu biraz savaşla ilgili. Şimdi biz duvar koyarken şöyle bir sıkıntı oluyor. Şuradaki duvarda da gösterilebilir. Bak. Şimdi ben ateş ediyorum mesela. Bak. Duvarı geçemiyorum. Yani bu duvarın önüne şunlardan yükseltici platform koymanız lazım. Bu platformu koyarsanız buraya çekip bak ateş edebiliyorsunuz. Yaratıklar da şu çizgide, şu hizada kaldığı için size vuramıyorlar. Ama siz onlara çok rahat vurabiliyorsunuz. Yani bu yükseltici paneller bu işe yarıyor.
Bir de savaşlarda şöyle bir şey yapın. Yani yaratıklar saldırırken bu duvarlara bir düşman olarak görüyor. Böyle böyle aralıklı boş yerler kurun. Buradan gelecek bir dalgada ilk başta buna çarpıyorlar, buna çarpıyorlar. Yani buralardan geçip de direkt size saldırmıyorlar. Yani savunmanızı böyle bloklar halinde şey yapabilirsiniz. Duvar çekebilirsiniz. Cryo Station ne işe yarar? Şimdi bu Cryo Station magma bölgesine gidiyorsunuz. Biliyorsunuz orası sıcak olduğu için orada hareket edemiyorsunuz, bina kuramıyorsunuz. Cryo Station belirli bir alana soğuk bir şey yayıyor. Soğuk bir alan yapıyor.
Iron deposit depleted.
Şimdi bak, şimdi göreceksiniz. Buranın atmosferini değiştirecek yani. Magma bölgesinde bunları kurarak ancak bina yapabilirsiniz. Bak. Gördün mü? Buraları buz yaptı. Şöyle bir alanı var. Buradan da gösteriyor. Şöyle bir alanı. Bu alanı soğutuyor yani. Bir şey gerektirmiyor. Elektrik falan ihtiyacı yok. Sadece kurmanız lazım. Son ipucu olarak da şunu anlatayım size. Şimdi önce bu ipucuyu anlatmak için şunu açmanız lazım. Hazenit. Bunu güçlendireceksiniz. Yani bunu tamamlayacaksınız. Ondan sonra Bioscanner diye bir şey çıkıyor. Bioscanner'da mouse'un orta tuşuna basıyorsunuz. Şöyle bir lazer. Bitki, hayvan, her şey. Bunları tarayarak ondan DNA topluyorsunuz. Bak, Fungus Player Ross'tan artı bir DNA aldım. Bunu neden yapıyoruz? Çünkü Survival modda bu Alien tarafı tamamen açık olmasına rağmen burada bazı şeyleri açmanız için mesela şu Canopteryx Nest diye bir tür var. Bunu level 2'ye taşımamız lazım. Şuradan bakabilirsiniz mesela. Canopteryx neye benziyordu? Şu. Canopteryx'i şu level 2'li tamamlamanız lazım. Yani bu yaratıktan bulacaksınız ve onu tarayacaksınız. Yani bunlar bitkiler için de geçerli. Yani campaign modu biraz daha araştırmaya, böyle şeye teşvik etmiş. Bu da size bir ipucu olsun. Yani bu bio scanner bulasaya kadar hakikaten göbeğim çatladı. Hangi tuş olduğunu bile bulmak bayağı yordu beni ya. Size yardımcı olabildiysem çok güzel. Lütfen abone olalım. Arkadaşlar, eşe dosta söyleyelim, paylaşalım. Öpüyorum sizi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.